Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz. Ben Simge. Umarım keyfiniz yerindedir. Umarım iyisinizdir. Güzel bir hafta geçirmişsinizdir. Bugün sizlerle biten ürünlerimi paylaşacağım ama çok fazla var. Yani sadece bu ay bitenler değil, uzun zamandır kullanıp bitirdiğim ya dolapta işte bozulmuş olanlar falan filan bir sürü ürün var. Hani kırk dakika falan sürebilir yani bu video. O yüzden olabildiğince yorumlarımı da kısa tutmaya çalışacağım yani. Yine de detaylı ürünler hakkında ne biliyorsam onu anlatacağım tabii ki. Videoya geçmeden önce videomu beğenirseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı ve yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirimlerinizi açmayı lütfen unutmayın diyeceğim. Beni Instagram ve TikTok hesaplarımdan da takip ederseniz çok mutlu olurum. Şimdi gerçekten çok fazla ürünüm var. O yüzden başta da söylediğim gibi çok fazla yorumlamadan hemen hızlı hızlı başlayayım istiyorum. İlk olarak her zaman gördüğünüz ve çok memnun kaldığım ürünlerden başlayacağım. Sepette gördükçe onları göstereceğim. Onları hızlı hızlı eleyelim. İlk tabii ki Swissoderm şampuan bitirdim. İki tane normal ve kuru saçlar için olanı kullanıyorum. Çok hızlı saç uzatıyor. Benim saçlarıma gerçekten çok iyi geliyor. Şu an en indirimli fiyatı Rossmann'larda. Ee, internette de indirim oldukça paylaşırım ama Rossmann'lara mutlaka bakın. Gerçekten çok başarılı. Daha bir şey söylemeyeyim artık, uzamasın. Hemen ardından Isana'nın üre kreminden, üre yüzde beş üre losyonundan bitirdim. Bundan bir tane daha bitirdim bu arada. Yani iki şişe de gösterebilirdim ama neyse, azıcık onda var. Gerçekten çok başarılı. Asla böyle yapış yapış his bırakmayan ve çok güzel nemlendiren bir ürün. Hemen göstereyim. Isana'nın asetonsuz oje çıkarıcısı çok çok seviyorum. on numara bir asetonsuz oje çıkarıcı. Benri'nin ekran temizleme mendilini bitirmişim. Bunu da sepetime atmışım. Bunu da kenara alayım. Bunları da gerçekten bu arada çok seviyorum. Bu sivilcelerden dolayı özellikle telefonumu ya da işte her kullandığım şeyi aslında dışarıdan getirdiğimde mutlaka siliyorum. Hani bunun çok böyle bir e, temizlik yani şey var mıdır bilmiyorum ama vardır diye düşünerek her zaman temizliyorum. Yine çok gördüğünüz Isana'nın epilasyon köpüklerinden bitirdim. Bunlar gerçekten çok güzel, çok başarılı ve çok uygun fiyatlı diğer markalara göre. Hiç o paraları vermenize gerek yok. Bunu gerçekten çok seveceksiniz. Isana videosunda da zaten bahsetmiştim. Her zaman da gösteriyorum. Onun dışında Marvis'in bu e, klasik diş macununu bitirdim. Hatta yani şu kadar kalmış bile ama istememişim. Benim bununla alakalı yorumlarımı biliyorsunuz. Ben indirimde iki yüz liraya aldım. Merak ettiğim için aldım. Yani beğeneni çok fazla Marvis'in ama farklı çeşitleri sanırım daha fazla beğeniliyor. E, ben açıkçası iki yüz lira verdiğim bir diş e, macunundan birazcık ferah bir his e, bekliyordum. Ama hiç yani naneli ama nane diye fısıldamışlar diyebilirim. Gerçekten e, benim için hayal kırıklığı bir ürün. Beğendiğimi söyleyemeyeceğim. Fakat farklı önerileriniz oldu bana e, Marvis'ten. İndirimdeyken onları deneyebilirim ama bunu bir daha kesinlikle almam. Hemen arkasından şöyle bir tane Nivea'nın deodorantı. Bunu çok uzun zaman önce indirimden almıştım. Genelde bu tarz deodorantlar bende birazcık tahrişe sebep oluyor. İçeriklerinden dolayı bir kaşıntı hissi vesaire oluyor. E, bunu Yves Rocher'in rolonuyla çözdüm. Çok güzel anlaştım ve bayıldım ona. E, bundan sonra ondan şaşmam diye düşünüyorum. Bu koku olarak çok güzeldi ama çok yoğun bir kokusu var. Ve e, bilmiyorum paylaşmadım muhtemelen ama kışın bende böyle dönemsel olarak e, bir astım çıktı. Kış aylarına özgü olarak ve gerçekten beni çok rahatsız etmişti. O süreçte yani Bayağı öksürüyordum. Size de söylüyordum hani hastayım herhalde ondan öksürüyorum, nefesim kesiliyor, konuşamıyorum diye. Sonrasında astım çıktı ve astım ilacı kullanmıştım. Birazcık beni rahatsız etmişti. Çok yoğun olduğunu söyleyebilirim. Hani eğer bir koltuk altınızda alerji yoksa ya da böyle kokulara karşı hassas değilseniz güzel ama dediğim gibi çok ağır geldi bana. Bir daha alacağımı düşünmüyorum. Yves Rocher'in roll-onlarına bayıldım ve çok iyi anlaştım. Yani o tahriş falan, kaşıntı hissi falan hiç olmadı. Gerçekten çok güzel. Bunlar leke yapıyor muydu hatırlamıyorum ama sanırım bu da çok fazla leke yapmayan deodorantlardan bir tanesiydi benim için. Hemen arkasından çok beğendiğim bir nemlendiriciyi göstereceğim size. Jele markası sanırım geçen sene çıkmıştı ve çok güzel hediye göndermişlerdi. Ben o zaman roaccutane kullandığım için birçok ürününü deneyememiştim. Bu ürünü de denememiştim çünkü korkuyordum, hani C vitamini vesaire daha farklı nemlendiriciler kullanıyordum. Bunu da dolapta saklamıştım. Güzel bir şekilde saklamıştım. Sonra görünce deneyeyim dedim ve bayıldım. İçerisinde sekiz tip hyaluronik asit, niasinamid, pantenol ve C vitamini var. Jel formunda bir ürün. Hiç kalmadı şu an. Ah, heh, azıcık bir fıs kaldı. Şöyle bir ürün. Bayıldım. O kadar güzel ki yani tüm cilt tipleri memnun kalır diye açıkçası düşünüyorum. Sivilce vesaire durumu kesinlikle olmadı ve gördüğünüz gibi yani bayağı jel kıvamında hafif bir ürün. Gerçekten çok beğendim. Yani bunu kesinlikle bir daha alırım. Hemen arkasından şöyle rimellere geçelim. Bir tane Sky High'ı bitirdim. Bunu zaten çok seviyorum. Yani bu kaçıncı bilmiyorum. Ama panoramayı çok merak ediyorum. Elimde bir tane daha Sky High vardı. Ee, onu da bitireyim. Bir de Avon'un Extravert'ünü kullanıyorum. Onu da bitireyim. Ee, şey alacağım. Panorama alacağım. Herkes çok övüyor. Ben de beğeneceğim diye düşünüyorum. Benefit'in Funfest'inin minisini bitirdim. Bunu da beğendim. İlk başta beğenmemiştim. Söylemiştim size. Sanki biraz fazla herhalde ben kirpiklerimi kaldırdım ve diplerini acıtmıştım. Sonrasında daha doğru uygulayınca gerçekten çok beğendiğim bir maskara oldu. Bunu da kesinlikle alırım. Yani hem yoğunluğu, siyahlığı harika hem de dökülme ve sonrasında düzgün uygulayınca ağırlık hissi vesaire olmamıştı. Bunu da kesinlikle sonra alırım yani. Dolapta bozulan ürünlerden bir tanesi. Aslında bozulma değil de bir daha kesinlikle kullanmam dediğim ürünlerden bir tanesi Bee Beauty'nin bu e, temizleme suyu. Bundan daha önce de ben kullandım ama niye kullandım bilmiyorum. Belki seyahatler için almışımdır. Beğendiğimi söyleyemeyeceğim ya. Şu anki hissim yani o dönem için. Eğer sorunsuz cildiniz varsa birçok ürünü beğenebilirsiniz. Birçok ürün size uyum sağlar. Ama benim gibi sivilceye meyilli bir cildiniz varsa birçok ürünle de anlaşamıyorsunuz. Bunu da böyle dolaba koymuşum. Hani kötü diyemem. Belki memnun kalan birçok insan vardır. Dediğim gibi sorunsuz ciltler için ama benim için iyi değil. Yani benim çok beğendiğim ürünlerden kesinlikle değil. Essence'ın bu bayıldığımız e, Multichrome glitter'ını unutmuşum. Video için denedim ve kurumuş tabii ki. Zaten içerisinde çok az ürün vardı. Sonra bir açtım ve ürün yok. Şöyle gördüğünüz gibi. Maalesef bu da çöpe gidiyor. Şöyle Isana'nın bir tane bu küründen bitirdim. Bir tane daha bitirmiş olmam lazım. Diğer poşette çıkabilir. Bununla alakalı yorumlarımı da biliyorsunuz. Olsa da olur, olmasa da olur. Güzel mi? Güzel ama abartılacak kadar güzel olduğunu düşünmüyorum. Şöyle çok e, sevdiğim Missha'nın bu e, pamuklarından bitirdim. Bir tane daha bitirmek üzereyim. Sonrasında alır mıyım almaz mıyım bilmiyorum. Neden? Şöyle e, gerçekten çok güzel bir e, pamuk ve e, hakikaten kaliteli olduğunu düşünüyorum. Güzel olduğunu düşünüyorum. Bir problemi var. Gözlerimde pamuk e, birikiyor. Yani bunun için mesela bana ne önerirsiniz? Hangi pamuğu önerirsiniz? Sürekli buralarımda pamuk e, oluyor ve ben sürekli çıkarmaya çalışıyorum ve hep de korkuyorum. Yani ya ben bunu çıkarmayı unutursam ve gözüme bir şey olursa diye. O beni birazcık rahatsız etti. Yani pamuğu çok sevmeme rağmen bu pamuğu böyle bir problemi var. O yüzden bir daha alır mıyım bilmiyorum. Bu işe bir şey bulmam lazım. Sizden öneri bekliyorum. Neutrogena'nın bu çift e, fazla göz temizleme suyunu bitirdim. Bunu seviyorum. Yani indirimlerdeyken alıyorum. Güzel olduğunu da düşünüyorum. Hani favorim mi? Hayır ama güzel. Sonrasında şöyle tırnak ürünleri bitirmişim. Bunları göstereyim. E, bozulanlar, yani böyle dibinde bozulanları da göstereceğim. Neo'nun tırnak sertleştiricisini beğenmiştim. Bu ikincisiydi ve bozulmuş. Gayet güzel olduğunu düşünüyorum. Hem uygun fiyatlı hem de düzenli kullanımda işe yaradığını düşünüyorum. En beğendiğim, en tertemiz duran ve beyaz oje gördüyseniz bende, ki soruluyor sürdüğüm zaman, kesinlikle olan kırk yedi numaram pastel, muhteşem bir beyaz, tertemiz. üç kat sürdüğünüzde gerçekten çok beğeneceksiniz. dört katta kafayı yiyeceksiniz. Çok güzel ama birkaç kat sürmek gerekiyor. Şöyle Kalyon'un tırnak beyazlatıcı cilası. Bunun yenisini aldım. Bu bozulduğu için atıyorum. Bunu unutmuşum. Bu da gerçekten başarılı bir ürün. Son olarak şu Eveline markasının bir ürününü almıştım ben. sekizi bir arada Silver Shine ürününü. Hem işte nemlendiren, hem sertleştiren, hem parlaklık veren güzel bir üründü bu. İçerisinde de ışıltılar vardı. Çok da uygun bir fiyata almıştım. Normalde pahalı bir marka ama e, ojeyi kaldırdığını hatırlıyorum ve çok sinirimi bozmuştu. Yani ojeyi sürüyorum. bir iki saat sonra oje tamamen kalkıyor. Güzel bir ürün olmasına rağmen ojenin altına kullanıma uygun değil. Hemen arkasından sanki üç tane bitirdim bundan ama yine e, poşette çıkabilir. Her zaman kullandığım Sephora yirmi dokuz numara kalemlerden bitirdim. En bayıldığım, en beğendiğim dudak dolgunlaştırıcı gloss kesinlikle Too Faced'in bu Maximum Plump Lip Injection'ın bu ürünüdür. Bu pembe olanı. Büyük boyu bin küsür lira sanırım. Ama şu an elimde gerçekten çok fazla dudak ürünü var. Sephora glosslarım da vardı. Yedeklemiştim onları da indirimde. Onlar bitmeden tekrar almak istemedim. Şey de var. The Inkey List'in dudak dolgunlaştırıcısı da vardı o peptitli üründe. Onlar bitsin tekrar alırım. Bence en iyisi. Yakıyor ama en iyisi. Gerçekten sanki dudaklarınıza dolgu yaptırmış gibi oluyorsunuz ve diğerlerine göre daha uzun sürdüğünü söyleyebilirim bu etkinin. Çok çok beğeniyorum ve o pembelik o kadar güzel duruyor ki kesinlikle bütçeniz varsa denemenizi tavsiye ederim. Decubal, bunu da daha önce çok kez göstermiştim. Özellikle sivilce tedavisindeyseniz ya da çok kuruysa dudaklarınız, bunun üstüne sanırım bir ürün yok. Çok güzel bir dudak balmı. Şu anda da mesela nasıl uyguluyorum? Bunu da kesip şu dibini kullanırım. Burada da bayağı bir ürün var. Hyaluronik asit serumumu sürüyorum. Birazcık şöyle masaj yapıyorum. Sonrasında da Decubal uyguluyorum nemlendirmek için. Gerçekten çok güzel oluyor. Poşete geçmeden sepet içerisinde son olarak Avon'un şöyle bir göz kremini kullanmıştım. Bunu göstereceğim.
Bunun da şurasında biraz ürün var gibi görünüyor. Bunu da kesip kullanabilirim. Bundan da bayağı memnun kalmıştım. Milye çıkarmadı ve çok güzel nemlendirdi aslında gözaltımı. Herhangi böyle bir morluk probleminiz vesaire yoksa dümdüz bir nemlendirici arıyorsanız buna da bakabilirsiniz. Gerçekten güzeldi. Ve dolabımda çok uzun zaman öncesinin bir kirpik liftingini buldum. iki iki buçuk sene önce yapmıştım. Bir kere kullanmıştım. O zaman da zaten tarihi çok uzun süreli olan bir ürün değil. Bir buçuk iki aylıktı sanırım. Bayağıdır bozuk ama tutmuşum dolabımda. Ben bir kere kullandım. <laughs> Şöyle göstereyim, tamamen çöpe gidecek. Bir dönem zaten bu olay patlamıştı. Evde hepimiz yapıyorduk. Sonrasında da herhalde modası geçti ya da kimsenin o kadar ilgisi yok. Benim için tamamen kapandı yani konu. Ben evde kendim yaptım. Bir tarafımı mahvettim. Gözüme batıyordu kirpiklerim. Gerçekten korkunçtu ki elim bazı şeylere yatkın olmasına rağmen, bazı şeylerin eğitimini almış olmama rağmen, o yüzden kesinlikle eliniz yatkın değilse, tamamen bilmiyorsanız evde asla uygulamamanız gereken ürünlerden olduğunu düşünüyorum. O kirpikleri toparlayana kadar yağlar, serumlar vesaire vesaire, yani gerçekten kötü bir, bir, bir buçuk iki aydı. Kesinlikle tavsiye etmediğim ürünler. Yani gidin bir merkezde, güvendiğiniz bir merkezde yaptırın ya da ay hiç yaptırmayın. Bilmiyorum. Kirpik lifting bana birazcık şey geliyor. Belki kirpiği hani çok düşük olanlar için güzel bir işlemdir ama ben kendim için açıkçası dedim çok da gerek yokmuş. Hani bir daha asla da evde yapmam. Şöyle bir tane daha kalem buldum demiştim. Üç tane bitirdim. Bir kırmızı oje dört yüz altı Dark Red. Şu an elimde Unfiltered Beach'inin, bu da çok sorulduğu için söylüyorum, altmış numarası var. Bir diğer sorulan kırmızı ojem de benim klasik her zaman bu dört yüz altı Dark Red Flormar'ın, gerçekten çok güzel. Ama bu da bozulmuş artık, çok fazla da e, oje inceltici koyduğunuzda da biraz yapısı bozuluyor. O yüzden onu da atıyorum. Çok beğendiğim bir argan yağı. En uygun fiyatlı, en iyi argan yağı kesinlikle Avon'undur diye düşünüyorum. Yani çok uzun zamandır, lise dönemlerimizden beri de herkesin sevdiği yağlardan bir tanesi bence. En iyilerden. Kesinlikle. Şöyle bir tester denemişim. Bunu da ben koymuşum. Max Clinic markasının ya da Max Clinic markasının. Bu Kore markası mı bu arada bilmiyorum. Sanırım öyle. Evet. Çok tabii ki ben buradan anlayamam. Milye çıkarır mı çıkarmaz mı falan filan ama üç gün dört gün kullanabildim ben bu tester'ı ve bayağı güzel nemlendiriyordu. İncecik de bir ürün. E, beğenmiştim. Hani sonra belki deneyebilirim göz kremim bittiğinde. Ama dediğim gibi milye vesaire çıkarıyor mu bilmiyorum. Şöyle Louis Vuitton'un çok uzun zaman önce bitirdiğim, belki e, geçen senenin bitenler videosuna koymuş bile olabilirim. Dolapta buldum. Muhtemelen ürünü unutmamak için. Ben bundan kesinlikle tekrar alacağım. Unuttuğum bir üründü ama o zaman faydasını görmüştüm. Herhangi bir epilasyon, depilasyon yönteminden sonra lazer olur, jilet olur, ağda olur. E, bu ürünü üç dört gün kadar aralıksız kullanıyorsunuz ve kıllarınızın gerçekten geç çıkmasını sağlıyordu. Yumuşatıyordu da cildinizi bayağı. Sadece boyutu bayağı küçük bir ürün ve herkes şey diyordu, su kıvamında, serum kıvamında diyordu. Benim ürünüm Bayağı kremdi ve çok çabuk bitmişti. E, bilmiyorum ben mi çok fazla uyguladım ama hani çok ekonomik değildi ama gerçekten işe yarayan bir e, ürün olduğunu gözlemlemiştim. Şimdi de evde kendim lazer yapıyorum. Onu da size anlatacağım. Makineyi almıştım yani bayağı oldu. Sadece tamamen deneyimleyip size anlatmak istiyordum. Bunu tekrar alıp bir kullanacağım. Bunun gerçekten etkili bir krem olduğunu söyleyebilirim. Hemen ardından Skin Master'ın vitamin C serumunu bitirdim. Bunu çok beğenmiştim. Sivilce vesaire yapmadı. Aydınlık, çok güzel bir görüntü veriyordu. Kesinlikle tekrar alabilirim. Ve bu serumlarda en sevdiğim şey yirmi mililitre olmaları. Bir ürünü bitirmeyi gerçekten çok çok seviyorum. Sonrasında hemen iki tane serum göstereceğim size. Hızlı hızlı göstereyim. Vivify'ın Hyaluronik Asit serumunu bitirdim. Gayet güzeldi. Hem saç hem cilt için kullandım. Gerçekten güzel. Ben nemlendiricisini de beğeniyorum. Ben de sivilce vesaire öyle bir duruma yol açmamıştı. Gerçekten ikisinin de güzel olduğunu söyleyebilirim. Sonrasında şöyle yarım bir serum buldum. Berika'nın hyaluronik asit serumu. Bu da gayet güzeldi. sekiz tip hyaluronik asit, vitamin B beş içeren bir onarıcı yüz serumu. Sadece içerisinde parfüm vardı diye ben hatırlıyorum. Şöyle bir bakayım, görebilecek miyim? Ben göremiyorum. Çok küçük yazıları. Yanlış söylüyor da olabilirim. Ona bir bakarım, konuşuruz. Hala satışta mı bu arada onu da bilmiyorum. Beğenmiştim ama dediğim gibi böyle beni çok hafif böyle parfüm kokusu rahatsız etmişti diye hatırlıyorum. sekiz tip hyaluronik asit ve vitamin B beş içeriyordu. Onarıcı yüz serumu. Bu da aslında güzeldi ama bayağıdır unutmuşum. Hani çok da fazla kullanmışım aslında ama sonrasında unutmuşum. Şöyle bir tane de Dermokil'in serumu. E, bu da hyaluronik asit serum ama ben bunu bakım ürünü olarak hiçbir zaman düşünmedim. Çünkü bunun içerisinde ışıltılar var. Şöyle hani e, görebilir misiniz bilmiyorum ama makyaj bazı olarak ya da fondöteninizle karıştırınca harika olan bir serum bu. Ben bunun da yarısına kadar, hatta yarısından fazlasını kullandım. Sonra Roaccutane bitti. altı yedi ay geçti. Şu an tabii daha fazla zaman oldu ve benim cildim yavaş yavaş eski haline doğru dönüyor. Biraz daha matlık arıyorum artık ve e, bu tarz ürünlerle karıştırmıyorum fondötenimi. Unutmuştum. Hani şimdi kullanmam belki birazcık daha böyle yağlı bir görüntü oluşturur bende ama normalde böyle bir ürün arıyorsanız hem bakım ürünü hem işte makyaj bazı hem fondötenime damlatayım, fondötenim ışıl ışıl dursun. Gerçekten çok güzeldi. O zaman da hani bir sivilce vesaire hiçbir problem yaşamadım. Bayağı güzel bir ürün. Kesinlikle bakabilirsiniz. Bir tane daha Neutrogena çift fazlı göz makyaj temizleme suyu bitirmişim. Hemen ardından misel suyunu da göstereceğim. Bunu da bitirmişim. Ben bunları indirimden almıştım. E, dediğim gibi yani favorilerim değil ama çok uygun almıştım ve kullanmıştım. Favori ürünlerimden bir tanesi Bioblast Argan Saç Bakım Yağı. Şu an ikincisini kullanıyorum. İlki marka gönderisiydi. Sonrasında kendim aldım. Çok uzun süre gidiyor bu arada. yüz mililitre olması lazım. Gerçekten çok güzel. Ben hyaluronik asit serum kullanıyorum saçlarım için. Ardından da hemen bunu kullanıyorum saç uçları için. Gayet güzel oluyor. Sonrasında birazcık şey de göstermek istiyorum size ya. İlk önce şeyleri göstereyim. Dolabımda uzun zamandır duran, videolarda sizinle birlikte denediğimiz, sonrasında bir süre kullandığım ve unuttuğum ürünleri atıyorum artık. Onları da size göstereceğim. Ee, şöyle hızlı hızlı göstereyim. N Y X'in Bare With Me e, Concealer'ı şöyle azıcık kaldı. Bunun hangi rengini aldım ben? Acaba burada yazıyor mu? Şöyle bir bakayım. Light rengini almışım. Bu bana bembeyaz oldu diye hatırlıyorum. Yani çok istediğim tarzda durmamıştı ve ben Rimmel London'ın e, concealer'ıyla karıştırıp uyguluyordum rengi tutturabilmek için. Onun dışında güzel ve gerçekten herkesin beğendiği bir ürün. Ama e, renk konusunu tutturamıyorum ben bu tarz markalarda. Gerçekten tutturamıyorum. E, o yüzden bir daha sanırım almayı tercih etmem. Çizgilere kesinlikle çok fazla dolma yapmıyor. E, uygun fiyatlı diyebilir miyiz artık bilmiyorum. Kaç lira olduğunu gerçekten hiç takip etmedim ama N Y X de hiç ucuz değil. O yüzden uygun da değildir diye düşünüyorum. Bilmiyorum, bakacağım, merak ettim. L A Colors'ın şöyle bir yeşil concealer'ı vardı. E, bunu ben sivilcelerimin üzerine kullanıyordum yani o kızarıklığı e, gidermek için gayet güzel bir üründü ama bayağı oldu ve bozulup bozulmadığını bildiğim için, hani bilmediğim için riske atmak istemiyorum. Çok uygun fiyatlı bir üründü. E, gayet de güzeldi açıkçası. Çünkü sadece dediğim gibi kırmızılıklar için kullanıyordum. Şöyle bir e, sivilce, ne diyorlardı ya? Akne bandı e, bitirdim. E, S O S Stick on Spots'un şöyle bir bandı. Ben bundan bayağı memnun kaldım. Çünkü neden? Tamamen böyle yapıştırdığınızda, yani güzel bir şekilde yapıştırdığınızda kesinlikle yani üzerine makyaj bile yapabilirsiniz. Görünmüyor. O yüzden bayağı güzeldi. Ve hem sivilcenizi güzel koruyor hem de eğer sivilce uygunsa çok hani böyle aşırı, nasıl anlatayım, patlamayacak derecede sivilceler oluyor ya, onlarda da tabii ki etkili ama ertesi gün o iltihabı tamamen çekip almıyor yani. Belirli sivilcelerinizde yapıyor. Gene de çok memnun kaldığım ve en beğendiğim akne bantlarından olmuştu. Sonrasında bir tane de Cosmolive markasının, ki bu markanın gerçekten body mistleri çok güzel ve kalıcı oluyor. E, Autumn Delights isimli bu e, body mistini bitirdim. Yani şu kadar kalmış ama tarihi geçmiş artık. Bayağıdır kullanıyordum. Çünkü bu da iki sene olabilir yani. Bayağıdır kullanıyordum. Bunu da e, atacağım. Gerçekten çok güzel ve kalıcı bir kokuydu. Bir tane de bundan arabamda var. Muhtemelen onun da tarihi geçti. Onda da şu kadar falan kaldı. İkisi de çok güzeldi. Belki onun da fotoğrafını koyarım. Onu daha fazla beğenmiştim. Bir tane Isana'nın kuru şampuanını bitirdim. Bunu beğeniyorum. Hemen arkasından ikinci kürü de buldum. İki tane bitirmiştim. Bunlar dört beş gün hatta daha fazla gidiyor. yirmi beş mililitrelik ürünler. Yorumumu yapmıştım. Hemen arkasından şöyle bir tanecik M J Care markasının e, burun bandını e, denedim. Ama çok güzel bir şekilde deneyemedim. Yani tam performansını göremedim. Çok uzun zaman olmuş uygulamayalı ve birazcık korktum açıkçası. Hani şey yapmadım, böyle dikkatli dikkatli uygulamaya çalıştım. Ona rağmen şöyle hafif oradaki o yağ e, şeylerini almıştı. Genelde herkesin sevdiği bir ürün olduğu için e, düzgün uyguladığımda daha çok memnun kalacağımı düşünüyorum. Gelelim az önce bahsettiğim Yves Rocher Roll-On'a. Ben ilk olarak bu pamuk çiçeği kokulusunu almıştım ki en güzeli buymuş. yirmi dört saat koruyuculuğu olanlar içerisinde. Sonrasında da bir tane lime'lıyı aldım. Şimdi bu bitti. Ona geçeceğim. Daha onu koklamadım. Bu gerçekten çok güzel ve kıyafetlerinizde leke yapmıyor. Hani ilk bir giydiğiniz böyle bir ıslak falan görünse bile o kıyafetiniz hemen kuruyor ve leke bırakmıyor kesinlikle. Bu çok güzel. Onun dışında da hem kokusu hem koku kalıcılığı gerçekten çok güzel. Hem de kesinlikle tahriş etmiyor ve kurutmuyor koltuk altını. O yüzden bayıldım. İndirimdeyken böyle yüz otuz liralara falan geliyor. Bayağı uzun süre giden bir ürün. E, kesinlikle alınır ve e, özellikle de yirmi dört saatlik olanlarının içeriğinin Biraz daha temiz olduğunu söylüyorlar. Tamamen temiz içerik diye bir şey yok hani her üründe ama e, güzel olduğunu söylüyorlar. Siz de böyle içeriğine bakabilirsiniz. E, gerçekten çok beğendiğim bir ürün oldu. Onun dışında çok sevdiğim bir güneş kremini bitirdim. Holika Holika e, güneş kremi. S P F elli korumalı, yeni nesil kimyasal filtreli bir e, güneş kremi. Suya dayanıklı, tamamen beyaz, yani şeffaf, tüm cilt tiplerine uygun, yağlı, akneli ciltlerin rahatlıkla kullanabileceği bir krem. E, kesinlikle sivilce yaptığını görmedim ki şu an gerçekten benim Roaccutane'ın yani etkisi falan kesinlikle kalmadı. Çok hafif bir etki kaldı. Gerçekten çok beğendim ve kesinlikle tekrar tekrar alırım. Ee, tam böyle tam aşırı mat da diyemem, aşırı parlak da diyemem. Parlak hiç diyemem aslında. O yüzden yağlı ciltler kesinlikle kullanabilir. Yani böyle bir süre sonra cildinizde yok ürün yani. Koruyuculuğu güzel, o anlamda demiyorum ama hiçbir şekilde bir rahatsız ediciliği yok ve makyaj altında da gerçekten çok güzel duruyor. Buna kesinlikle bakmanızı tavsiye ederim. Ee, Kore güneş kremi bu bu arada. Hemen şöyle bir bakayım başka. Aa, dördüncü kalemim. <laughs> E, Sephora kalem yirmi dokuz numara, e, dört tane bitirmişim. Hemen bunu da koyayım. Şunu göstereceğim. E, Beaulis'in bu e, kaş kalemlerinden. Bu kurumuş zaten, şöyle göstereyim. Ucunu da kullanmıştım. Gayet güzel açıkçası. Şöyle bir ucu var. Şöyle üçlü dörtlü kıl çizebiliyorsunuz. Wet n Wild'ın Contour Stick'i bu muhtemelen yani YouTube kanalımdan bile önce olabilir diye düşünüyorum. Çok uzun zamanın ürünü. Bunu da ben seviyordum. Aydınlatıcı kısmını genelde hiçbir zaman kullanmıyorum biliyorsunuz. Kontür kısmını bayağı kullanmışım. Güzel, yani uygun fiyatlı güzel bir seçenek olduğunu söyleyebilirim. Sonra bozulan ürünlerden bir tanesi Beaulis Blush It. Yine yarısına kadar kullanmışım, sonra bozulmuş. New'nun e, tırnak nemlendiricisi aloe veralı. Bu gerçekten çok güzeldi. Hala var mı bilmiyorum ama unutmuşum ve bozulmuş. Onun için atıyorum. Yoksa gerçekten çok güzeldi. Ve bir zamanlar yirmi dört yirmi beş liraya aldığım, çok sevdiğim, hatta yirmi liraya, o kadar bile değildi. Rossmann'da bir kere görmüştüm. Almıştım, çok beğenmiştim. E, sonrasında ikincisini almıştım. E, ama uzun zaman kullanmamışım ve bozulmuş. Bundan çok memnundum. Hala var mı bilmiyorum. Rossmann'larda görmedim açıkçası. Ama gerçekten çok başarılı bir e, kaş sabitleyici olduğunu söyleyebilirim. Çok beğeniyordum. Beyazlık vesaire hiçbir şey bırakmıyor ve çok güzel tutuyordu. Pastelin bu allıkları. Bunları bayağı kullandım. Hani bu dış e, şeyleri ama gördüğünüz gibi bozulmuş. Bunlar ilk denediğimizde çok güzeldi. Sonrasında pigmentleri e, krem allıklarına göre pastelin çok hafif kalmaya başladı. E, bir daha almamıştım açıkçası. Şöyle bir tane de L'Oreal'in rimeli var. Bunu da bitireli aslında bayağı oldu ama atmamışım. Çift taraflı bir rimel. İki tarafı da gayet güzeldi ama yine de favori rimellerimden olmadı. Bu neymiş? Pro X X L e, Extension rimeliymiş. Şöyle bir tarafı da bombeli bir fırçası var. Ve son ürünümden bahsedeyim. Mara'nın bu bebek saçlarını yatıştırıcı, e, ne diyeyim, wax'ı mı? Wax denmiyor aslında bunlara. Stick, maskara. Aynen. Şöyle bir ürün. Bunu da kullandım, bitirdim ama yorumumu biliyorsunuz Isana ve bunun da kokusu güzel bu arada. Kötü değil ama Isana benim favorim. Bunda birazcık daha böyle saçta bir kalıntı bırakıyor. E, diğerinde ise Bir süre sonra taradığınızda uçup gidiyor ve tertemiz oluyor saçlarınız. Ama bu da başarılı diyebilirim yani. O yoksa kesinlikle bunu tekrar alırım ama benim için isana bir numara. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Ürünlerim bu kadardı. Aslında birkaç tane daha dolaptan temizlediğim ürünler var ama koleksiyon ürünleri ve bir daha bulunmayacak ürünler. Hani çok göstermenin mantığı yok diye düşündüm şu an. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.